Esma ne diyor bu işe?
Aslında hepimiz Zeynep'in doğru söylediğine iknayız. Esma da diyor. DNA raporu her şeyi ortaya koyacak. Sen işi adalete bırakarak en doğrusunu yaptın kardeşim. Rahat ol.
Vallahi pek bıraktı sayılmaz. Mahkemenin ortasında herifin üzerine uçmayaydı iyiydi.
Sen dua et. O hakim insaflı çıktı. Yoksa mahkeme düzenini bozmaktan anında içeri atardı seni. Neyse. Şimdi temkinli ve sabırlı olup bekleyeceğiz. En iyisi budur.
Benim anlamadığım, madem bu DNA gerçeği her şeyi ortaya çıkaracak. Bu Tarık mı ne zıkkımsa. O şimdi mahkemede böyle ortaya çıkıp da yalan yanlış konuştu.
Babası ne derse onu yapar da ondan.
Siz beraber büyüdünüz ha bu çakalla.
Evet, öyle. Tarık tehlikelidir. Sinsidir. Ama zekidir de. Zekasını hep hainliğe, pisliğe, çakallığa çalıştırır. Bir tek Genco'nun karşısında süt dökmüş kediye döner. Başkalarına karşı yapacağı zulmün haddi hesabı yoktur.
Polis nezaretinde hastaneye götürdüler beni.
Hı. DNA için.
Evet. Ne yapacağız baba? Yani bugün yarın ortaya çıkar.
Bana mı soruyorsun be? Hı? Karşımda dikilmişsin utanmadan.
Ben ne yaptım baba? Ne söylediysen onu söyledim işte.
Ben ne yaptım baba ha? Ben ne yaptım baba öyle mi? Hı? Ne söylediysem onu söyledim baba. Öyle mi? Ben sana ne dedim? Hı? Ben sana ne dedim? Hı? O kız Türkiye sınırları içine girmeyecek demedim mi? Ha? Başı önünde sümüklü bir kızı bile avuçlarının içinde tutamadın be. Sen erkek misin ha?
Erkeğim ben baba.
Öyle mi? Niye peki ben bunu öyle göremiyorum? Ha?
Baba yapma.
Neyi? Bunu mu?
Öyle söyleme baba.
Neden? Ha? Ne oldu? Hı? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ha? Ha? Erkeklik gururuna mı dokundu? Hı? Bir kızı bile avuçlarının içinde tutamamış biri. Ha? Başka ne diyebilirim? Ne diyebilirim başka? Bari Mercan'ı avuçlarından kaçırma.
Mercan kim baba?
Evleneceğin kız.
Ne evlenmesi, ne Mercan'ı baba?
Oo, tam da zamanında mustakbel kayınpederin arıyor. Alo Cemilciğim. Ha? Cemilciğim bu kalellerin başıma açtığı işlerden dolayı bir türlü fırsat bulup da seni arayamadım. Aha, geldi bizimki, geldi. Mercan kızımız nasıl? Ha? Tabii Tarık da Mercan'la tanışmak için nasıl heyecanlanıyor bir görsen. Yani tamam. Öyleyse yarın buluşturalım bizimkileri. Her şey usulüne uygun olsun Cemilciğim. Tamam. O zaman yarın sizdeyiz. Mercan kızımıza, Türkan Hanım'a çok sevgiler, selamlar Cemilciğim. O zaman yarın görüşmek üzere. Tarık da sizin ellerinizden öpüyor. Eyvallah, eyvallah. Yarın kız istemeye gideceğiz. Şimdi beni şaşırt da bu kızı elinden kaçırma. Hadi çık dışarı şimdi. Çık, çık. Hadi. Hadi. Çekil.